Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Acayip bir ses geldi. Hatırlarsanız en son bu arada videoda artık facecam var. Bundan sonra inşallah... Bunu niye buraya koydum ben ya? Bundan sonra inşallah her videoya elimden geldiğince facecam koymaya çalışacağım. Bu arada şu facecam muhabbetini çok istiyordunuz. Bundan mütevellit ayrıca şeyi de istiyordunuz. Yani bu daire şeklinde olsun, ne bileyim işte köşede dursun biz görebilelim seni falan filan muhabbetlerini istiyordunuz. Ben de bundan dolayı facecam artık koyacağım videolara elimden geldiğince. Aha, oyun ayarlarını yapmadık. O şekilde kahraman şeyi düştü. İnşallah güzel bir şey çıkmıştır. Görüyor musun? Storm'un kafası, anasının gözü ya. Neyse işte bundan sonra facecam olacak inşallah bütün videolarda. Onun dışında evde ne var ne yok, neler oldu neler bitti onları anlatacağım. Ama oyun ayarlarından öncelikle tuş ayarlarını bir yapmam gerekiyor. Bunu I yapalım. Şunu 9 yapalım. Bunu 3 yapalım. Bunu salla, draw weapon'ı artı tuşu olsun bu. Şunu 2 olsun. Bu da 8 olsun. Change suite numpad 1 demiş, FRG demiş. Tamam, çoğu ayar tamam. Next map mod o önemli değil. Zoom. Zoom tab olmuyor. Caps lock. Tamam, caps lock olsun. Open chest NM demiş bunlara. Bu tuşları birisini ne yapsak ne yapsak 0 olsun biri, biri de nokta. Ha, pardon, aynen nokta, tamam. Yani tuşlara ayarladık büyük bir oranda. Şimdi 5'e bastığım zaman ama yine grass block diyor fakat evet, bu tuşları anasını bellemeyeydik, bu tuşlar iyiydi de. Ulan bu tuşlar niye böyle oldu ya? Dur bakayım. Bu değil. Bu hiç değil. Artı. Tamam, artı tuşuna basınca geçiyor. Artık artıyı aldık. Neyse, ne yaptım ne bittim hemen onu bir anlatayım size. Evin etrafını arkadaşlar evin etrafını çitle çevirdim. İyi bir şey olmadı. Çitle çevirdikten sonra burada artık yaratık çıkmasın diye bayağı buraya bir abandım. Meşale babında. Onun dışında evin bu tarafını göstereceğim. Şimdi göstermeyeyim. Ya da göstereyim işte. Şu kısmı sağ olsun Mehmet de bayağı bir önerilerde bulundu. Burayı şu şekilde düzledim. Böyle daha güzel bir görünüm oldu diyor. Ben de pekala madem öyle istiyorsun öyle yapalım dedim. Evin ondan sonra yani etrafını bu şekilde yaptık. Onun dışında evin içinde bir değişiklik oldu mu? Evin içinde bir değişiklik yok. Geçen bölümde ya bu ne? İkide bir yukarıda gözükecek mi bu? Ben bunu hangi tuşla açtım ki?
Ha vallahi 6, 7, 8, 9 artı değil, enter nokta 0. 0. Oh Allah'a şükür. Onun dışında şu kısımda bu ata artık bir yuva yapmamız lazım bu bölümde. Onun dışında buradaki karpuzlar ve bal kabağı büyümüş. Lakin bu niye fışkırtmadı bu tarafa doğru veya bu tarafa doğru onu anlayamadım. Bu modun olayını buraya yaptım. Onu nasıl yaptım onu anlatayım arkadaşlar. Şimdi buraya elmasları büyütebiliyorsunuz. Yani şu mod sayesinde elmaslar büyüyor. Bunlar böyle büyüdükçe buradan kırıyorsunuz. Kırıp aldıkça da elmas yapabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Bunun malzemesi de bu arada geçen bölümde göstermiştim galiba ama elimde var mı? Elimde galiba yok. Neyse bu ata bunun yerine yapacağız. Şunun malzemesini ben size göstereyim. Efendime söyleyeyim. İyi, neredeydi o, neredeydi? Ha şu. Bunu yapmak için bunlar gerekiyor arkadaşlar. Benim maden var diye geçen hani ilk başta bir bizim madenimiz vardı. Onu geri buldum. O madenin girişini dışarıdan bir yerden bağladım. O şekilde aşağı inip madenleri buldum. Yani şu olaydan şöyle bir yapabildik. Bayağı bir elmasım elmasım gitti gerçi ama o şeyden bulunuyor anlayacağınız üzere. O bizim büyük madenden. Orayı bayağı bir gezdim çünkü. O madenin girişi de şurada. Neredeydi abi? Şurada. Aynen. Burada onun girişi var. Onu hallettik. <clears throat> Onun dışında şuradan şeye gidelim. Bizim mekana gidelim. Ama bir şeyler yemem lazım. Çok karnım aç. Bu da elimde kalmış. Dur şunu da iyi koyayım şuraya. Ha. İyi, burada ekecek bayağı bir şeyimiz var abi açıkçası. Şunu koyalım. Şunu bone meal yapıyorum bundan. Bu lazım oluyor. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Yani genel olarak böyle kalabilir. Şimdi buradan da şeye gidelim. Bizim asıl mekana gidelim. Ama önce bir yemek yemem lazım. Karnım çok aç ya. Şundan yiyebiliriz. Burada bayağı varmış. <clears throat> Velhasılı kelam. Yemek işini bu şekilde tamamlayacağız. Madenleri de o şekilde halledeceğiz artık. Bunu ya da bunlar yanımda kalsın. Neyse hadi bakalım buradan gidelim. Yine yaptık yapacağımızı yani. Bilerek mi yapıyorum? Hep aynı şeyi yapıyorum ya. Salak mıyım, moron muyum? Hep aynı şey. Şundan açıp kapatacağım arkadaş ya. Kırılacağım bunu da en son ya. Neyse dur şunu halledelim yine.
İnadına mı yapıyoruz nedir arkadaş? Her seferinde kırıyoruz ya. Her sefer. Bir kere yapma be anasını be. Buradan. Bu arkadaş işte şunu yapamıyor muyuz ya? Geldik. Böyle böyle kapalı duruyor. Bunu böyle açacağız. Buradan. Bu yani. Bunu bu kadar zorlayacak bir şey yok ya. Aa, yanımda şey kalmamış. Ay anasını, neyse. En azından yarasayıp şuradan uçup gidebilirim hemen. İn bakayım. Ha. Şu bizim atın mekanını halledelim. Ondan sonra şu şeyi de artık yavaş yavaş halletmek istiyorum. İyi bak, böyle bir şey oldu ha en azından. Görüyor musun? İkiledik yani. Şöyle bir pantolonu bir de ayaklığı kaldı bunun. Spider-Man'in web shooter'ı var. Ağ atıcısı var. Mrs. Marvel'ın pantolonu var. Harley Quinn'in tuniği var. Deathstroke'un maskesiyle Booster Gold'un maskesi var bizde. Güzel. Genel olarak fena değil. Bir de bunlar var yani yanımızda. Neyse bakalım. Şuraya bir şeyler koyalım şöyle. <clears throat> Ya da şunlar yanımda dursun da atın mekanını yaparken bunlardan yararlanırız. Hadi gidelim ya. Şurada duruyor değil mi daha? Burayı da halletmem lazım benim bir an önce yalnız ya. Şu kahramanlardan bir tanesini tamamlasak çok süper olacak da. Neyse bakalım, hadi gidelim. Ay ay ay. Ben buradan dönüşte niye şeyle dönmedim ya, vagonla? Neyse artık. Ha. Bizim atın yerini ben girişe yapayım diyorum. Yani şu bizim evin şu kısmına. Hemen bu sol kısmına. Ha, şöyle de bir insan olalım azıcık. Şuraya yapayım diyorum. Buraya yaparsak bence güzel olur. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence burası gayet iyi olur gibime geliyor. Şu atı da getireyim buraya ya, dur. Tamam. Gel lan buraya at. Bunlar daha büyümemiş mi ya? Ha iyi, bambumuz büyüyor biraz daha. Bambu önemli çünkü yani bunu yapmak için. Ya, bambu deyip duruyorum burada. Şeker kamışı önemli. Bunları yapmak için şeker kamışı gerekiyor arkadaşlar. Neyse hadi gidelim. Hadi bakalım at. Buradan sen çıkamıyor musun ya? <clears throat> Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, sesime de bir şey oldu. <clears throat> Evet, bu atı buradan hayırlısıyla şöyle çıkarırsam. Heh, tamam. La yürü. Ya atın oğlu musun nesin sen ya? İlla bana bunu kırdıracaksın atın oğlu var ya. Heh. Ben bunu buraya nasıl sokmuşum arkadaş? Tamam at, sakin ol. Sakin ol yavrum. <clears throat> Heh. Tamam, bir daha seni eve sokmayacağım kardeş ya. Buradan da geçemiyor. Heh, tamam. Allah Allah Allah. Ana manyak bu at ha. Açın la kapıyı. Koş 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 koş. Vallahi biz atı geçireceğiz diye öleceğiz burada ha. Ben bu atı buradan iteyim en iyisi abi. Yürü lan. Yürü salağın çok. La oğlum. Ya at sen be başıma belası oldun ya. Ana bu at beni delirtecek ha. La kapı. Kapı da açılmıyor ha. Şimdi kapı açılmıyor. Ana ana yine sapıttı. Ya at sen ne bela bir şey çıktın ya. Gerçi atı eve sokarsan olacağı bu abi. Atın evde ne işi var anasını. Çık. Öleceğim ulan bu atı çıkaracağım buradan diye. At problemi yaşıyoruz abi. Vallahi at sıkıntısı yaşıyoruz. Şuna bak ya. Heh. Abi atı çıkaracağım diye ölür mü bir insan ya? Vallahi bir insan atı çıkaracağım diye ölür mü? Böyle bir şey olur mu ya? Neyse şurayı düzeltelim. Çıktı sonunda beygir. Yürü lan. Beygir seni. Bura böyleydi değil mi ya? Neyse artık olduğu kadarıyla. Yallah salak. Salağa bak, bindirmiyordu kendi. Bindir lan. Ana ne problem bir atsın sen. Şimdi oraya mı atladın sen ya? Ya sen ne biçim hayvansın ya? Ya ben niye bindirmiyorsun kendini bana? He? Ana manyak çıktı at ya. Tamam şimdi buna burada bir yer yapalım şöyle. Şu şekilde olabilir. <clears throat> Şöyle. Tepik atma lan. <coughs> Tamam abi. Şöyle bir yer bunun için ideal. Lan nereye?
Allah büyük abi yani. Her şeyde bir hayır var. Bu ata biz şapma atsak ne yapsak bu hayvanın durumu iyi değil yani. Bu hayvanın durumu iyi değil. Bu hayvan kudurmuş. Bu hayvan kendinden geçmiş, bezmiş artık yalnızlıktan. Azmış yani, buna bir şey yapmak lazım buna. Kendi etrafında dönmeler, bönürmeler. Durumu kötü bunun. Şöyle kapatalım üstünü de. Ulan at senin bile mekanın cafcaflı he. Ama tahta yetmedi ya, görüyor musun atçık? Neyse şurayı da şöyle yapalım. Aha yine sapıttı bak bak. Yine kudurdu orada. Ana deli la. Hı. Yine manyağı. Kardeş senin durumu kötü ya. Ben buradan böyle geçemem ama bu atla değil mi? Şurayı şöyle açmak lazım abi. Tamam. Sana cam da koyayım da sen hava mava al. Senin durum kötü. Heh. Heh. Bak bak yine delir. Abi ya bizim at kudurdu ya da kuduz oldu. Yani bu hayvanın durumunu anlayamadım ben ama. Gel lan manyak. İyi, bundan sonra senin mekanın burası at. Tamam mı? Burada böyle. Buna bir de şundan yapalım. Bundan yapalım. Ben bu çiti nasıl yaptıydım ya? Ondan koyayım bir de buraya. Hem bunun girişi çıkışı rahat olur. Sapıtmaz burada. Bak aha. Aha yavşak geliyor. Gel hele gel gel. Gel hele. Amına kodum. Heh tamam. Kal la burada salak. Neyse bu işi de böylece halletmiş olduk. Bunun kapısını yapmayı unutmamak lazım. Çünkü bu mal mal dolanıyor buralarda. Bunu nasıl yaptıydım ben ya? Ben bunun adını da unutuyorum hep. Bir dakika şuradan bir bakayım yine de. Ha şu. Ha tamam bu şekilde değil mi? Bekle lan salak. Bu at benim başıma bela olur ya. Şuydu. Şuydu. Pekala. Bir tane mi koysak, iki tane mi koysak? Ama iki tane yan yana olmuyordu ki, denemiştim ben bunu. Neyse ben bundan bir iki tane yapayım da. Bir daha bir denemiş olalım.
Yavşak Creeper'a bak. Şunların ikisi böyle işte hoş olmuyor be abi ya. Neyse ya, en azından hiç yoktan iyidir. Lan at. Bak nerelere gitmiş yine bak, kudurmuş hayvan bak. Bak kudurmuş bu hayvan ya. Sen bizim başımızın belası olacaksın at ha. Kal lan burada manyak hayvan seni. Ne giremiyoruz artık değil mi lan buraya kodoşlar? Dur şunları da bir temizleyelim. Ha. Bak eline bir de kılıç almış gelmiş yavşağın çocuğu. Tamam. Dur oradaki creeper'ı da öldüreyim de. Patlar matlar. Gel lan buraya. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Anasını. Oh. İyi tamam, eve bir şey olmadı. İyi, eve bir şey olmadıysa sıkıntı yok abi. Buradaki bambular büyüyor. Bambuları topla. Aa bak elmasımız büyümüş, gördünüz mü? Bu böyle 3 tane falan olacak işte. Yani şeker kamışı gibi uzuyor bu şekilde. Harika bir mod. Bence gerçekten çok güzel bir mod. Ben beğeniyorum o modu. Çünkü bu sayede yani elması bulmak zor biliyorsunuz. Ben bayağı bir o bizim madende gezindim. Hatta orayı da göstereyim size isterseniz. Şurada mekan. Burada bayağı bir gezindim. Biraz bulabildim. İşte onlar da zaten o işe gitti. Şuradan mıydı? Nereden bağlan? Heh, buradan. İşte buradan bizim aşağı gidiyor biliyorsunuz. İlk başlarda kullandığımız madendi. Oradan yine bayağı bir araştırdık, oraları topladık. Demir memir ver burada da demirim çok olduğu için pek uğraşmadım o işle. O şekilde hallettik. Neyse çoğu şeyi hallettim zaten. Ananın anası ya. Abi ayıptır günahtır. Sen orada ne? Sen oraya nasıl çıktın? Sen oraya nasıl çıktın? Ya üf. Aha. Ananı anası ya. Şerefsiz ya. Üf. Anasını belledi ortalığın bu creeper'a. Vallahi bak o kadar uğraştık geldi sıçtı bıraktı anasını. Ya sokacağım böyle creeper arkadaş ya. Sen nasıl buraya çıktın ben onu da anlamadım ki. Şöyle yapalım. Talan etti buraları ya. Oo, batırdı ortalığı kardeşim ya. Sen ne yapıyorsun? Kafa mafa sallıyorsun.
Hay anasını ulan Creeper var ya, başıma bela oldun yemin ediyorum ya. Aha kahraman şeyi düştü. Hadi Allah'ım güzel bir şey çıksın ya. Haydi. Oo. Flash'ın şeyi çıktı. Yani işimize yarar. At öldü zannettim lan ben. Tamam. Şurayı şöyle yapmışız öyle mi? Pekala. Ya ortalığın anasını belledi ya o Creeper. Abi bu Creeper'lar ne lanet hayvanlar ya. Hiç sevmiyorum ya. Baksana burayı talan etti bu. Şöyle. Yetmedi. Ne yapacağız? Buraya bir de çit mi yapacağız? Tahta da yetmedi. Ya anasını belleyeceğim bu Creeper'ın ya. Hemen gidip çit yapıp geleyim. Creeper bir geldi abi. Tüm düzenimizin içine etti bıraktı. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun. Bir geldi. Anasını belledi ortalığın. Ne oluyor lan? Bir şey yaptım ama ne yaptığımı ben de çözemedim ha. Bu yeterli olur herhalde. O ne lan, orada bir şey mi var? Ha, A varmış orada, ne arıyor A'ya? Burada bir şey mi gördüm, bana mı öyle geldi ya? Allah Allah. Tamam, burayı da bu şekilde kapattık. Resmen önümde spawn oldu ya şu an doğurttu ya. Neyse burayı hallettik abi. Aşağıdaki... Ya abi bu nasıl olabiliyor? Gözünü seveyim. Bunlar nasıl bu evin içine giriyor? Siz ne arıyorsunuz burada? Oğlum bu ne camı... La bu camın içinden geçti la. Ana. Nasıl ya? Oo bura bayağı uzamış ha. Ya bu nasıl camın içinden geçebiliyor? Bu evin içine bunlar nasıl girebiliyor arkadaş ya? Bir yeri de açık unutmuyorum ki siz nereden giriyorsunuz ya? Kardeşim nereden girebilir bu hayvanlar buraya ya? Nasıl girebiliyorlar ya? Allah Allah. Allah Allah. Aklım almıyor arkadaş. İyi, buralar temiz.
Bu bayağı bir uzamış ha. Bunları toplayalım. Şöyle. Güzel. 4 tane oldu. Şunları da toplayalım. Tamam. Bunlar da burada uzasın. Güzel. Şu karpuzları da alsam. Aa, buradaki bal kabağı da çıkmış. Bunun sapı yok ya. Kendi nereye gitti ya? Neyse bunları toparlayalım da. Güzel güzel karpuzlarımızı. Yiyecek olayını bu şekilde hallettik yani. Tamam, süper. Şuradan melon var. Bunu koyalım buraya. Bu böyle tohuma çevriliyor muydu? Çevriliyor pekala. Bundan alalım. Biraz daha hatta yapalım. Şunu dikelim şuraya. Heh. Çok güzel. Şurayı tamamlayayım bari madem, bir saniye. Karpuz yanımda vardı. Şu bana yetecektir diye tahmin ediyorum. Aynen John Wayne. Süper. Şuraya da şunu koyalım. Tamam, süper. Bu da burada büyür. Bunu da buraya koyalım. Bu videoyu burada bitirebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine burada devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.